Merhaba. Bugünkü incelememizde afet sonrası tamamen yıkılmış binaların hasar tespit sürecine e, özellikle odaklanıyoruz. Elimizdeki kaynakta spesifik bir yönetmelik maddesi, madde yirmi yedi.
Evet.
Amacımız şu, bir bina enkaza döndüğünde, hatta bazen enkazı bile ortadan kalktığında yetkililer bu durumu nasıl kayda alıyor? Yani tamamen yok olmuş bir yapının durumu nasıl belirleniyor? Gelin buna bir bakalım.
Kesinlikle.
Ve bu madde hani ilk başta çok teknik, bürokratik gibi durabilir ama aslında çok kritik. Çünkü bu kayıtlar, yani afetzedelerin alacağı yardımlar, sigorta işleri, yeniden inşa planları, aynen her şeyi doğrudan etkiliyor.
Her şeyi etkiliyor.
O kaosun ortasında tutulan resmi kayıtlar aslında insanların geleceği için bir nevi temel oluşturuyor diyebiliriz. Tamam. O zaman ilk durumu bir açalım mı? Şöyle düşünelim. Bina tamamen yıkılmış, geriye sadece bir enkaz yığını kalmış. Kaynağımız diyor ki, bu durumda binanın kaç katlı olduğu, ne amaçla kullanıldığı falan.
Bilinmese bile
Evet, bunlar anlaşılamasa bile özel bir işlem var. Ne oluyor tam o anda?
şöyle oluyor, yönetmeliğin yirmi yedinci maddesinin birinci fıkrası tam da bunu anlatıyor. Yetkililer gidiyor, o yapıya bir sıra numarası veriyor, adresini, biliniyorsa sahibini falan kaydediyorlar.
Hı hı.
Ee, normalde binanın işte özellikleri yazılacak ya hani sütunlara, oraya çok net bir ifade ekliyorlar. Enkaz halinde.
Anladım.
En önemlisi de hasar derecesi kısmına resmi olarak yıkık yazılıyor. Bu şu demek, bina tamamen kayıp, resmi olarak tescillendi. Bu genelde yardım süreçlerinin başlaması için de ilk adım oluyor.
Tamam, yani enkaz varken durum nispeten daha net aslında. Peki işin ilginçleştiği yere geliyoruz. Ya enkaz artık orada değilse, bina gitmiş, molozlar da kaldırılmış.
Evet.
Kaynak burada iki farklı senaryo çiziyor, değil mi? Bu durum işleri biraz daha karıştırıyor sanki.
Kesinlikle karıştırıyor ve işte burada belgelemenin önemi daha da artıyor. Madde yirmi yedinin ikinci fıkrası tam olarak bu durumu ikiye ayırıyor. İlk senaryo şu: enkaz yetkililerin bilgisi ya da kontrolü dışında kaldırılmış.
Yani belki vatandaş kendi kaldırdı.
Olabilir ya da başka bir sebeple ortadan kalktı, kimin kaldırdığı belli değil. Bu durumda yine sıra numarası, adres, sahiplik bilgileri falan kaydediliyor. Ama bina bilgileri kısmına çok kritik bir not düşülüyor.
Enkaz kaldırılmış, tespit yapılamadı.
Hmm.
Ve dikkat, hasar derecesi kısmına bu sefer yıkık yazmıyorlar, sadece bir çizgi çekiliyor. Bu da demek ki resmi bir hasar tespiti yapılamadı.
Oluyor. Sırf enkaz yok ve nasıl kaldırıldığı bilinmiyor diye mi? Bu pratikte bir belirsizlik yaratmaz mı?
Evet, o anda resmi yıkık statüsü verilmiyor. Çünkü tespiti yapacak fiziksel kanıt, yani enkaz yok ve nasıl kaldırıldığı da resmi kontrol altında değil. Bu dediğin gibi mülk sahibi için bir belirsizlik yaratabilir, evet. İşte yardım veya sigorta gibi süreçlerde ek kanıtlar sunması gerekebilir belki de.
Anladım.
Ama işte ikinci fıkranın ikinci kısmı burada devreye giriyor. Eğer enkaz bizzat yetkililer tarafından, yani resmi bir işlemle kaldırılmışsa iş değişiyor.
Heh, tamam.
Bu durumda o enkazın kaldırıldığına dair yetkililerce düzenlenmiş resmi bir belge, yani bir tutanak olması şart. Eğer bu resmi tutanak varsa, işte o zaman fiziksel enkaz ortada olmasa bile o belgeye dayanarak bina yıkık olarak sınıflandırılıyor.
Çok ilginç. Yani ortada ne bina var ne enkaz ama o resmi kağıt, tutanak yani binanın hukuki durumunu belirliyor.
Aynen öyle. Durum tamamen o tutanağın varlığına veya yokluğuna bağlı hale geliyor.
Peki o zaman tüm bunlardan çıkaracağımız ana ders ne? Anladığım kadarıyla bu süreçte fiziksel durum kadar, hatta belki ondan da fazla belgeleme ve prosedürler ön plana çıkıyor. Yani enkazın kimin tarafından nasıl kaldırıldığı, binanın resmi olarak yıkık sayılıp sayılmayacağını doğrudan belirliyor.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Bu madde, afet yönetimindeki bürokratik mekanizmaların, hani o görünmeyen ama çok etkili olan yapının ne kadar detaylı ve önemli olduğunu gösteriyor bize. Yani yıkık demek sadece binanın yerle bir olması değil.
Evet.
O durumun belirli kurallara göre resmi olarak belgelenmiş olması demek. Ve bu sınıflandırma, senin de dediğin gibi bir ailenin belki barınma yardımından, kalıcı konut hakkına, sigorta tazminatından borç ertelemeye kadar,
Çok temel haklarını.
evet, çok temel haklarını doğrudan etkiliyor. Bu yüzden o ayrım, yani enkaz resmi bilgi dahilinde mi kaldırıldı yoksa bilgi dışında mı, kayıtların doğruluğu ve sonuçları açısından bu kadar hayati.
Bugün aslında sadece tek bir yönetmelik maddesine, madde yirmi yediye odaklanarak, afet sonrası sürecin çok kritik bir parçasını, yani tamamen yok olmuş yapıların resmi kaderinin nasıl çizildiğini gördük. Bu detaylar bile o en zor, en kaotik anlarda bile ne kadar yapılandırılmış, sistematik bir yaklaşıma ihtiyaç duyulduğunu gösteriyor.
Ve bu durum bence akla şu önemli soruyu da getiriyor.
Bu kadar detaylı, yapılandırılmış, hani zaman zaman kaçınılmaz olarak bürokratikleşebilen resmi süreçler bir afetin ortasında her şeyini kaybetmiş, belki en temel insani ihtiyaçlarını, işte bir yudum suyu, bir lokma ekmeği düşünen insanların acil ve bireysel durumlarıyla pratikte nasıl bir denge kuruyor? İşte bu yapıyla insan arasındaki o hassas etkileşim bence üzerine epey düşünmeye değer bir nokta.